Evet değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay, Akçay'ın tam merkezinde on on beş yıl arasında içi komple yenilenmiş üç artı bir, ortalama yüz otuz yüz kırk metrekare bir kullanımı olan bir dairenin çekimini yapıyorum. Değerli takipçilerimiz, şu an dairenin içerisine girdik. Hemen girdiğimizde şöyle gördüğünüz gibi kapıdan içeriye girdiğimizde geniş bir holümüz var. Şöyle devam edelim. Bakın burası mutfağımız. Yine kullanışlı bir mutfağımız var. Dolapları falan böyle gördüğünüz gibi tertemiz. İçerisinde hiçbir masraf yok. Komple tadilatları yapılmış durumda. üç artı bir, iki tane tuvaleti olan bir alan burası. Bakın yine geniş bir balkonumuz var. Yine balkonun içerisinde şöyle gördüğünüz gibi barbeküsü falan hepsi var. Yine Kaz Dağları'nı şöyle gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Kaz Dağları manzaralı. üç artı bir, hiç masrafı olmayan tertemiz bir daire. Böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi şöyle bakın. Koridorumuz L şeklinde. Girişimiz burasıydı. Bu şekilde devam ediyor. Yine salona geçtiğimizde kare bir salonumuz var. Yine camlarımız P V C, yerler laminant parke. Gördüğünüz gibi tertemiz, kullanışlı bir daire. Akçay'ın merkezinde bu şekilde daireleri bulmak gerçekten zor. Denize burası ortalama sekiz yüz dokuz yüz metre mesafede. Bakın iki tane tuvaleti var. Burası birinci tuvaleti. Hemen yan tarafında da banyo ile beraber bir tuvaleti daha var. Burası çocuk odası.
Gördüğünüz gibi yerler komple laminat parke yapılmış, duvarları boyanmış, ince temizliği bile yapılmış, size bu şekilde teslim edilecek. Burası yine bir yatak odasının diğeri. Burada geniş bir balkonumuz var. Daha doğrusu uzun bir balkonumuz var. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi binanın dış cephe montalaması yapılmış durumda. Burası yatak odası. Yine burada bir yatak odamız daha var. Buradaki yatak odasında yine balkonu kapatılmış, P V C'lerle kapatılmış bir şekilde bir balkonumuz daha var. Yine gördüğünüz gibi montalaması yapılmış. Yerleri komple laminat parke yapılmış. Buradaki banyomuza da bakalım. Bakın yine burada bir banyomuz var. Tertemiz. Evet değerli takipçilerimiz, burası Akçay'ın tam merkezinde, denize ortalama sekiz yüz dokuz yüz metre mesafede, Akçay Otogarı'na beş yüz altı yüz metre mesafede, yine kapalı pazar yerine beş yüz altı yüz metre mesafede üç artı bir üç katlı binanın üçüncü katında bulunuyor. Fiyat bilgisi açıklama kısmında olacak. Binamızda asansör yok. Bir eksiğimiz asansör. Zaten şu an merkezdeki daire fiyatları da, e, üç artı bir bunun gibi bir daireyi sıfır almaya kalksanız şu an bir milyon beş yüz, bir milyon altı yüz civarında. Böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz.
Yine bizlere ulaşmak için sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yirmi bir yirmi beş altmış yedi nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen ekranın üst kısmında telefon bilgileri oluyor, olacak. Oradan bakabilirsiniz. Yine sahibinden nokta com, hepsi emlak nokta com, zingat nokta com adreslerinden arama kısmına Akçay Cemre Emlak yazdığınız takdirde tüm ilanlarımızı ve detaylarını oradan da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Her geçen gün YouTube kanalımız büyüyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an elli iki elli üç ülke civarına çıktık izlenme konusunda. İzleri, izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz bizleri izledikleri için, bize destek oldukları için. Çok güzel yerler verdik. Çok değerli insanlara çok güzel daireler, villalar verdik. İnşallah sizlere de bir tane daire almak bizden nasip olur diyorum. Ve şimdiden bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.